He? Şahıs. Bulut Bey. Gülme sebebim farklı. Gülme sebebim farklı çünkü bedava. Bu kelimeye odaklanmanızı istiyorum. Bedava. Yani öteki türlü pek bir şey çıkmayacak buradan. Çünkü bu tankı savunmam gerekiyorsa bedavalığına bayağı odaklanmamız gerekecek. Merhaba herkese. Gsor tankıyla baş başayız birlikte. Bir parça tanıtayım, nasıl ne yapacağınızı alayım diye, göstereyim diye. Arkadaşlar geçen sene Patton tankı ücretsiz verilmişti biliyorsunuz yılbaşı döneminde. <clears throat> Bu sene de Gsor tankı ücretsiz olarak veriliyor. Seviye 9 İngiliz orta tankı. Şu sağ tarafta oyuna girdiğinizde açılan hediye paketine tıklıyorsunuz. Şu andan itibaren 8 gününüz var. 23 Aralık tarihindeyiz. Yani yeni yıla girene kadar vaktiniz var. Jason abimiz size elinde getirdiği kutuyla birlikte Gsor'u takdim ediyor. Ama kendileri artık sanayinin ortasında bırakır gider misiniz? İşte tamir edin dedik, bizi mağdur ettiler, tüketiciyiz diye böyle ana haber bültenlerine mi çıkarsınız? Hani galerilerin, yetkili bayilerin önüne terk edilen araçlar var ya, sürekli arıza yapıp duran Türkiye'de. Şimdi bu kadar gömdük, birazcık şey yapalım diyeceğim. <laughs> Odaklanalım. Tank para kazandırmıyor. Ama deneyim kazandırıyor. Buna zaten tank ayarlarını girdiğiniz zaman buradan görebiliyorsunuz. Her savaşta daha fazla savaş deneyimi, mürettebat deneyimi ve diğer tanklardan da mürettebatınızı ücretsiz aktarma. Ama diğer tank dediğim tabii gene İngiliz orta tank sınıfından olacak. Buna bakmanız lazım. Yalnız 3 mürettebat var. Burada komutan aynı zamanda telsizci, topçu aynı zamanda yükleyici ve bir tane sürücümüz olarak çıkıyor. Mürettebatı aktardığınızda bu tanka özel olarak tekrar eğitmeniz gerekmeyecek ama sıfırdan bazı yetenekleri vermeniz gerekebilir. Çünkü mürettebatları artık rafine ettikleri için aynı mürettebata yeni bonus verebiliyorsunuz. Yani komutanınız durduk yere bir anda telsizci özelliği kazanırsa ve siz bu tankı aktarıp ona telsizci yeteneği verirseniz merak etmeyin. Bu komutanın eski tankındaki becerilerine dokunulmuyor. Sadece bu tankta telsizci olarak davranması gerektiği için bu telsiz becerilerini veriyorsunuz. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi bir gördüğünüz aleti 3 mürettebat dedik. Seviye 9 dedik. İngiliz dedik. Biraz daha detayına bir geçelim. Videoyu geç çekmem sayesinde bu reklamlardan da artık gına geliyor. Tanks GG'ye bunun detayları geldi. Normalde tankı o kadar gizli tuttular ki bu veri tabanı içerisinde yer almıyordu. Şu an rahatlıkla görebiliyorsunuz. Seviye 9 bir orta tank demiştik zaten. 2033 DPM var. 390 hasar var. Yani Patton'dan farklı olarak tam Böyle 390'lık ortalama orta tank hasarını verebiliyor. 268 delişe sahip. 258'e düşüyor bu 500 metrede. Altın mermisi hash ve 480'e 210'luk bir durumu var. Yani 480 hasar vurup 210 mm deliyor. Bu rakamları bazılarınız hatırladı. Hatırlamayanlar için ben hatırlatayım. Centurion AX ile, yani daha doğrusu Centurion 7.1 ile, AX değil, 7.1 ile aynı mermi düzenine sahip. Normal HE mermisi de 105 mm deliyor. Gene kötü değil ama tabi altın basıp oynamak istiyorsanız 210 mm delenle seviye 9 tank olduğunda unutmazsak çok fazla hedefi güzel şekilde hasara uğratabilir. 550-560 böyle hasarlar falan rahatlıkla görebilirsiniz. Biraz yüksek rol ettiğinde yani RNG'niz, rastgeleliğiniz tuttuğunda, oyun sizden taraf olduğunda. Şimdi bu rakamlar aşırı böyle bir şey ifade etmeyecek ama hızlıca geçeceğim. Nedenini birazdan göreceksiniz. 2.4 nişan alma süresi fena değil gibi gözüküyor ama orta tank. 0.34 dağılım yani gene vasat. Dağılım 0.20'lerde vasat. Mermi miktarıyla ilgili bir sıkıntı yok. Azami hız 40. Kötü. Geri hız 17. Vasat. Güç ağırlık dengesi 17. Vasatın bir tık üstü. Orta ve sert zeminde azami hızına çıkabiliyor. Yumuşak zeminde de çok fazla zorlanmıyor. Dönüşlerde ekstrem bir şey görmüyoruz. Zemin dirençlerinde gene aşırı bir şey görmüyoruz. Top eğimi 11 derece. Normalde 10 derece kadar eğiliyor ya, 11 dereceye kadar eğiliyor ama 10 dereceye kadar kalkıyor sadece. Yani birine yukarı bakmak istediğinizde büyük sıkıntı var. Top dönüş hızı da 25 sadece. Yani kötü. Gövde hızı 150, kule hızı zırhı, gövde hızı ne? Gövde zırhı 150, kule zırhı 154'e 50, 1700 can. Yani bunlar çok şey değil. Tonaj normal, kamuflaj iyi, görüş menzili yani normal ama İngilizlerin daha iyi oluyor. Normal, normal, normal. Şimdi bunun en yakın benzeri ne demiştik? Centurion 7.1 dedik değil mi? Karşılaştırma ekranına geliyorum. Bedava. Lütfen. Arkadaşlar bedava. Tek yapmanız gereken oyuna girip sağ tarafa tıklamak. Böyle bakmanız lazım olaya. DPM daha kötü. Genellikle daha yüksek hasar vuran tankların DPM'i daha kötü oluyor. O yüzden ama daha yüksek hasar vermiyoruz. Aynı hasarda daha düşük DPM'imiz var. Okey. Delişimiz aynı. Enteresan. Yükleme süresi DPM aynı şey kabaca. Düşük. Aynısı atış hızı için de söylenebilir. Nişan almada 0.20. Dağılımda 0.03.
<laughs> Hareket dengesindeki yani stabilizasyonda 0.08 kaybediyoruz. Mühimmatta 22 mermi kaybetmiş durumdayız. Potansiyel hasarımız o yüzden 28 binlerden 19.500'lere düşüyor. Normalde zaten İngilizler çok iyi bu konuda. Düşük hali bile ortalama bir tanka geliyor ama azami hızla düşük. Yani dağılımımız kötü. İsabetimiz kötü. Nişan almamız kötü. O zaman hızımız iyi olacak değil mi? Hızımız da düşük. Geri hızımız da düşük. Güç ağırlık dengemiz de düşük ama tankımız 4 derece saniye daha hızlı dönüyor. Azami hızlar burada da sıkıntılı. Bir artı eksi 10 var yani burada. Aynı şekilde olduğu yerde dönüş. Zemin dirençlerinde de. Top eğimi 18'e çıkarken Centurion'da bunda 10'a kadar çıkıyor. Top dönüşü 35'e çıkarken bunda 25'e düşüyor. Ama bir derece daha fazla eğiliyor topunuz. Kule zırhınızı kullanarak... Kule zırhı yok. Kule zırhı yok. 1700 can. Hani her şey yoksa can olması... Can da yok. Tonaj yok. Ama bak mühimmat yemiyorsunuz. 260 mühimmat. Ve 0.7 kamuflaj var. Bak tek aslında dalga geçilmemesi gereken nokta bu ama görüş mesafeniz yok. Tankı daha böyle görmüş geçirmiş oyuncu bağlamında özetleyince şunu söyleyebilirim. Bu tank ne yazık ki kötü oyunculuğa teşvik edecek. Arkada bu keskin nişancı oynayacak bir halde bu. Bu tankı oynamaya çalışacaklar. Bu nişan alma süreçlerini iyileştirip arkadan çalışacaklar. Yani bir tek çünkü bu kamuflaja abanıp topumu ve kafamı en az göstereyim diye oynayabilirsiniz bunda. Hani böyle bir rekabetçi bir şekilde oynamak istiyorsanız. Şimdi sorun şurada. Zırh profiline girip baktığınızda hani Collision'da çok bir şey belli olmuyor. Live zaten canlıda asıl bakıyorsunuz. Yemyeşil ortalık. Hash mermide evet delmiyor. Yani kafanızdan boşluklu zırhınız olduğu için delmeme ihtimali yüksek ama bak kafayı eğdim 11 derece. Yani bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü buna zaten heat mermi atmaya gerek kalmayacak. 200 milimetre. Yani kafanızı göstermeniz yeterli. Bu tutturdukları ana delecekler ve arka zırhınız 30-40 milimetre. Yandan baktığınızda da vurursanız 50 milimetre. Zırh namına bir şey yok bu tankta ve hareket kabiliyeti de kısıtlı. Buna göre oynanıp oynanıp bakılması gerekiyor. Bir oyun içerisine tekrar dönelim. Şimdi ben ne yaptım bu tankı oynarken? Bir tane sadece savaş göstereceğim. Fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Bir kere hız verdim. Ama hız verirken düşey dengeleme de verdim. Yani deneysel donanım bastım. Sürgüyü taktım. Belki sürgüden de feragat edip tamamen isabete odaklanmak gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bundan feragat edebilirsiniz. Ama havalandırma her şeyi kötü olduğu için her şeyini taşıyacak bir beceriye sahip.
Saha geliştirmelerine baktığımızda gövde hızını arttıran beceriyi verdim. İsabetini arttırmayı verdim. Burada dağılımı arttırarak. Bunu hiç vermeyebilirsiniz ama uzaktan oynayacaksanız bu özellikle bence nişangahı küçültme üzerine olmalı. Burada gizlenmeyi belki arttırabilirsiniz eğer gene arkadan oynayacaksanız. Ben vermedim genel oyun tarzımdan ötürü. Ve gene ileri hızı da azaltabilirsiniz. Eğer ki <laughs> yani burada görüş mesafenizi arttırmak istiyorsanız ama hantal bir tank, birçok ağır tank bunu geçiyor. Mürettebat becerilerinde ekstrem bir şey yok. Zaten komutanda bu ters üçgeni her zaman veriyorum. Genel olarak da aynı şekilde bu üç tane parçayı telsizci de veriyorum. İletişim uzmanı, işte yan yana ve durumsal farkındalık. Topçu da Dead Eye, yani şu üçü hariç tamiri vermedim. Çünkü gizlenmeyle açılmasını istedim. Bütün alt tarafı donattım. Bir de üzerine gizlenme verdim. Sürücüde de 3 üst ters üçgen yaptım. Gövde dönüşünü vermedim. İsabeti arttırma ve hızını kaybetmeme üzerine yaptım. Gövde dönüşünü çünkü diğer taraftan desteklemiştim. Bu arada yükleyicide de adrenalin, sezgi ve bu mermi ayarlamayı vermeyi tercih ettim. Bunlar değişebilir. Yani çok mürettebatla alakalı bir ekstrem bir durum yok. Birebir zaten taşıyıp oynayabilirsiniz. Bunun haricinde küçük ilk yardım, tamir ve azığı kullanıyoruz. Biliyorsunuz artık küçük tamirle büyük tamirin veya ilk yardımın süre haricinde bir farkı kalmadı. Bir tanesi 60 saniyede bir, diğeri 90 saniyede bir kullanılıyor. Bütün herkesi iyileştiriyor ya da bütün herkesi tamir ediyor. Başka bir şey var mı? Hayır. Bir maça bakalım. Ne tarz ben oynadım, siz ne yapabilirsiniz? Bir bunu görmeye çalışalım. Oyunumuzda burada Safe Haven'dayız. Güvenli limanda. Seviye 9 oyuna düştük. Muhtemelen seviye 9 bolca göreceksiniz bunda. Kendi seviye 9 olduğunda olabilir tabii. <laughs> Yani 8'li 9'lu maçlardan bahsediyorum. En üst seviyenin 9 çıktığı maçlardan. Topçu yok. Az önce bahsettiğim dizilimden aynısını kullanıyorum. 30-15 5 mermi dizilimim var. Bir de bu konforlu yolculuk becerisini yönerge olarak vermiş durumdayım. Bunlar haricinde ekstra bir şey yaptım yok. Uzaktan çalışmayı tercih ettiğimden dolayı sağ tarafa doğru ilerliyorum. Ve bakın yani MKPZ 68 anca yani onu böyle geçebiliyoruz filan ama o da 44-45'te kaldı. Arkadan Conway filan yetişiyor. ELC'ler, Erak'ta başka bir süper test tankı. O da benim bildiğim Fransızlardan bir tanesi olmalı yenilerinden. Hatta bir bakayım diyeceğim ama evet, tipi de zaten çok Fransız. <laughs> Tam emin değilim nasıl bir şey çıkacağından. 105 mm'lik top olduğu kesin ama isimde 105 var.
Yukarıya doğru ilerleyip bu önümdeki hafiflerin açacağı hedeflere vurmaya çalışacağız. Topunuzun Centurion 7.1 ile aynı olmasının en büyük avantajı bu aletle tamamen normal mermi kullanarak çok rahatlıkla iş yapabilirsiniz demek. Çünkü 268 deliyor arkadaşlar merminiz. Uzak mesafede de 258'e düşüyor. Bir husus daha var. Az önce karşılaştırmada ben bunu göstermedim. Centurion AX'in, daha doğrusu 7.1'in, az önce de AX demiş olabilirim. 7.1'in mermisi 1200 kredi iken bunun mermisi 900 kredi. Evet, premium tank değil ama normal mermi attığınızda %20 falan %30 daha az para kaybedeceksiniz mermi başına. Bunu da unutmayın. Hani hem eğlenmek hem de eğlenirken çok üzülmemek için bunları kullanabilirsiniz. Ama işte Centurion'a göre bu nişan alma hızının yavaşlığını görüyorsunuz. Yani şans eseri LT'yi denk getirdik, buradan deldik. Böyle çok agresif gideyim, kafamı gösterip sektireyim diyebilecek bir şey yok. Kafanızın eğimini arka pozisyonlarda çok az gözükerek ateş etmek için kullanmanız lazım. Ta arkadan da KPZ 3 vurdu. Zırh namına bir şey yok dediğimi unutmayın. O yüzden de yani herhangi bir sektirmeyle alakalı bir şey beklemiyordum. T55 ama güzelce vurabildik. Gene de ne hızlı nişan alabiliyorsunuz ne de böyle anlık olarak atayım vurayım diyebiliyorsunuz. Burada yapabileceğiniz en güzel şey buradaki T49'lara düzgün nişan alarak tam nokta atış yapmak. Ama işte bakın tam nişanda bile mermi böyle gidemiyor. 0.34 yüksek çünkü. 0.31'lerde olsaydı daha rahat vururdu. Şu anda olduğu gibi. Neyse ki T49 fazla durumsal farkındalığa, beyin olarak farkında değil yani. Bunun durum yok. Bu yüzden de ilk atıştan sonra kaçmadı. Normalde önünüze mermi düşerse kaçmanız lazım orada açıldığımı bildiğim için. Alt taraftan X'en falan açıyordu muhtemelen. Arkada Conway olduğundan dolayı düşman Conway'i ona da bir atış yapabilir miyim diye bekliyorum. Çünkü TNH onu ittirdiğinde belki vurabilirim. Şimdi sağ tarafta T55'lerle projektörlerle kafa kafaya durumdayız. Hala durum 2-3. Ben bu yüzden bir aşağı doğru yardırıyorum ama bakın hızlanışta da sıkıntı var. 50'ye kadar ancak çıktım. Tank gitmek istemiyor. Bu yüzden yapacağınız hamlelere çok dikkat edin. Buradaki tanklar, yani arkada yatanlar eğer sizi daha önceden nişan almışlarsa üzebilirler. Bakın full basın hesabı mürettebatlı ile attım. Evet biraz daha belki iyi nişan alabilirdim ama sağ taraftan kaçıp gitti mermi. Bunu beklemiyorsunuz bu tanktan. O yüzden böyle tabii 530 metre gene de 600 metrede değil. Yani işte vurması lazımdı o merminin. Onun vurmaması biraz enteresan.
Sağ tarafa bakmamın sebebi burada Behçet var. Arka taraftan tabii atış yapabilirim ama T55'e de yükselmek istiyorum. Durum şu an eksi 2000 gözüküyor. Tabii bizde açılmayan tanklar, benim de açmadığım düşman tankları var. Tam olarak böyle olmayabilir. Gene de topçunun da olmamasıyla biraz rahat ilerliyorum. Hareketlere baktığınızda böyle T110E5 daha çok bu alet. Neredeyse Conqueror. ELC bu arada kötü bir isabet aldı arkadaki KPZ'den diye tahmin ediyorum gene. Muhtemelen LT açıyordu onda. Ben de bu nedenle iyice köşeye doğru gidiyorum. Buradaki ikinci tepelik grup buradan kaçarken o düşman hafif tankını sizi tespit etmesini engelliyor. Buraya geçerken aşağıdaki açmadı beni. Sağ taraftaki tepe açtı ve bakın T55 kullanıyor. Ben burada yemeği tercih ettim tam nişan alıp ona vurayım diye. Çünkü bir parça canım var. Onu kullanmak istedim. Gene de anca nişan aldı tank. T49'a nasıl beklemem gerektiğine bakın. Şimdi böyle durumlarda acele etmeyin. T49'a zaten bir tane atışım olacak. Eğer mesafe varsa iyice önüne doğru nişan alsın. Belki biraz daha erken ateş edebilirdim. Ama yapmayın. Bu tank risk alınacak bir alet değil. Yani çeviri at yapıp Sovyet gibi vuracak bir alet değil. Bu İngiliz bir orta tankı. Kağıt üzerinde isabetli gözüküp zaten vurmayan bir aslında ülke gene İngiltere'de İngiliz şeyler gibi, Almanlar gibi bir parça. Ama burada iyice ayyuka çıkıyor. Yani o isabetsizlik sıkıntı. Biraz düşük profilli olması sayesinde T55A beni açtığı anda kendimi aşağı atabildim. Zaten bütün oyunlarda bunu ön plana çıkartıp kullanmanız lazım. Bakın gördüğünüz yani T55 ile aynı posta koduna gitmedi mermi. Çok da biraz gavur devşirmesi bir espri oldu ama yandan da Behçet geliyor. Buradaki bu dip noktayı kullanarak rahatlıkla nişan alıyorum. Hatta bir an gözüm Progetto'ya gitti. Çünkü Behçet zaten kaçacak. O Progetto'ya 400 vurmak daha önemli olacaktı. Yan tarafımdaki T55 ile de uğraşmama gerek kalmadı. Çünkü Hori vurmayı başarıyor. Ben de buradan sola doğru ilerliyorum. Direkt Behçet'e basmanın çok bir anlamı yok. Sol tarafa doğru yaklaşarak Behçet'i de bakarak bir şekilde devam ederek mesafeyi daraltıyorum öndekilerle. Böylelikle bu gruptan, yani buradaki betonarme yapıdan faydalanarak önümdeki Behçet'i vurabileceğim. Burada neyse ki kaçırmıyor. Durum 11-4'e geldi. 2700 hasar. Ve bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Üst taraftaki tankları vurmak için. Zaten sol tarafta ağır tank hattını almış durumdayız. Hatta ben normal HE'ye mi geçsem, yüksek patlayıcı HE'ye mi geçsem diye bir denemek için bakıyorum ne kadar etkili olacağına. Sonuçta Progetto'yu, KPZ'yi, LT'yi her türlü delebilirim. 971 canım var. 2 atış çeki kaldırabilirim. Progetto'dan 3 atış kaldırabilirim. Bu yüzden tepeyi hafif hafif zorluyorum. Kilana, Hori, ELC dikkat etmem lazım. Durum 12-5. Ama şu an kendimi sokacağım noktada tek başıma kalacağım ben. Üst taraftan da tank geldi.
Benim de şansım yaver gitti. KPZ'yi sarı gözükmesine rağmen alt zırhından delebildim ve 500 yapıştırdım. İşte en büyük avantajı bu. Yani böyle az zaman kaldığı noktalarda kafalarına vurabileceksiniz. Ağızlarının ortasında 500 patlatabileceksiniz. Tabi böyle bir ani atayım yapayım dediğinizde pek olmuyor ve bakın kafanızdan hiç sektirmediğiniz için şu an ben tek atışlık kaldım ve bundan sonra kolay kolay kafamı çıkartamayacağım. Ben ilk maçıma girerken tabii zırh profiline aşırı hakim değildim. Tanks GG'de falan da yazmıyordu. Yani belki sektirir diye bir baktım. Eğer bilseydim tamamen geri kaçardım, atamazdım. Bütün oyun tarzınızın zırhı görünmemek üzerine olacak. Warships oynamıyoruz. En iyi zırh olmayan zırhtır gibi Muhrip'le Yamato'ya karşı yan vererek ilerleyemezsiniz bu oyunda. Bu oyunda en iyi zırh olmayan zırhsa tepe olacak. Yani görünmeyen zırhtır olacak. Göstermeyeceksiniz kendinizi. Bu yüzden son atışımla anca 3000 üzerine çıkıp 15'e 5'te bitirtiyorum oyunu. Heat atmasına aslında gerek yoktu. Enteresan olan Heat'i biraz daha yamuk bir yere denk getirseydi sektirecek olmasıydı. Burada şanssız bile olduğum söylenebilir. Eğer ki savaş sonu sonucunu yükleyebilirsem göstereceğim şimdi ne olduğunu. Wot Replace kabul etmedi ama en azından wot Record var. Biliyorsunuz Wot Replace bu ara çok kötü. Yani ne yaptığı ne ettiği belli olmuyor bu şeylerle alakalı. Akakçı'da de Lego reklamlarım ve araba yıkama çok iyiymiş. 100.000 burada kredi geldi. 1600 deneyim. Detaylı rapora baktığımızda bunun sadece 50.000'i bu arada gerçek para. Yani 50.000'i de görev tamamlamaktan geliyor. Eğer ki burada azığı çıkartırsanız 22.000 eksi de olduğumu göreceksiniz. Premium hesapla birlikte yaklaşık 29.000 lira falan burada kar demek. Premium hesapsız da gene zarar etmemek demek yani. Baktığımda o kadar mermiye gene 10.000 kredi bırakıyor. Bedava olan bir tankta bu çok önemli bence. Premium hesabı olmayan birisi iyi bir oyun çıkarttığında para kaybetmeyecek ve kenara para koyacak. Bakın bu önemli. Buradaki tabii en büyük unsurlardan bir tanesi de küçük tamir ve ilk yardım çantasının da sizi teşvik edecek olması. Tamam, azığı çıkartın, ona da büyük yangın söndürücü koyun, geçin. Kolay kolay da yanacağınızı düşünmüyorum. Takım hasarına baktığımızda da 3200 ile 3. olmuşum. Çok fazla hedef yoktu önümde, ona rağmen bunu başardık. VN8'ini göstermez. Tank oyunda yoktu zaten. Bunu bile göstermesi mucize. 14 atışımızın 9'u isabet etti, 9'u deldi. İsabet ettirdiklerinizi büyük ihtimalle deleceksiniz zaten. Çok garip bir zırha atmıyorsanız. Yani durum bu. Tankla alakalı. Patton'dan daha iyi. Benim genel puanım 10 üzerinden hani 3.5-4. 3.8 diyeyim size. Bedava oynamıyorsanız bu oyunu, herhangi bir başka seviye 9'da tankınız varsa oynamanıza gerek yok. Ama seviye 5-6 tanklarla mücadele eden, hani üst seviye tanklara çıkarken çok zorlanan ve şu üst seviyeleri bir denemek istiyorum diyen aramızda birçok oyuncu olduğuna inanıyorum.
Bunlar için biçilmiş kaftan. Zor bir tank, bir şey demiyorum ama arkada yatarak oynamanıza da izin veren bir tank. Orada da o kadar olsun. Arkada yatın abi. Yatmak istiyorsanız. Yani bu tankla yatın. Ne yapayım? Bir şey diyemeyeceğim. Çünkü tamamen o seviyeye zaten çıkmamış oyuncunun birazcık kendini iyi hissedip birazcık o seviyeleri öğrenebilmesi için. Sen mesela girip bununla seviye 9'da biraz alışırsan ileride belki daha yüksek bir motivasyon olabilir kendi istediğin tankı açma üzerinde. Şu kötü. Seviye 9'da gene bir orta tankla geldi Wargaming. Bir ağır tank olabilirdi, başka bir şey olabilirdi ama çok yönlülüğü tercih ediyorlar sanırım. Ben hatta beklemiyordum. Orta tank bence en doğru kararlardan biri. Allah'tan tank avcısı değil. Yani yoksa daha da arkada yatacaktınız. Bununla gene başka işler yapmak, kanat hamleleri yapmak mümkün. Özellikle güzel donanımlar taktığınızda. Gene bedava oynayan oyuncular için ben burada havalandırmayı, turbo şarjı ve düşey dengeleyici ya da iyileştirilmiş nişanı öneriyorum takacağınız donanımlarda. Mürettebat becerilerini zaten göstermiştim. Güle güle oynayın. Dediğim gibi oyuna girdikten sonra sağ tarafta kırmızı hediye kutusuna tıklamanız yeterli. 1 Ocağa kadar da vaktiniz var tank almak için. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yeni hesap kuranlar bunu alabiliyor mu onu bilmiyorum. Eski hesabı olanlar olması lazım. Ama belki de değildir. Umarım öyle değildir. Bununla ilgili bir şey öğrenirsem veya siz paylaşırsanız lütfen videonun altına yorum olarak yazın. Ben de bunu sabitlerim. Şimdiden iyi yıllar, iyi seneler. Muhtemelen başka video koyamayacağım. Kutu tanklarıyla ilgili video koyamıyorum şu an. Kafayı toparlayamıyorum. Biraz koşturmacadayım. Bir de bir yurt dışı gene bir seyahat olacak kısa bir süreli. Muhtemelen yetişmeyecek. Ama XM57 ve DZT OP tanka doğru gidiyorlar. Belirli dengesizliklerde. Hiç beklemiyordum. Ben hala XM'i sevmiyorum. Onu da ara not <laughs> olarak söyleyeyim. Sevgiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.